Amcaoğlu bu kaç metre var böyle?
Kar derin değil mi?
yedi sekiz var mı?
Var var.
Çünkü bayağı derin.
on metre var ya.
Vallahi kal çok güzelmiş. Herkese tavsiye ederim. Karşı taraf Nemrut Dağı, Recep Dağı. Ben ölürsem beni karşıdaki dağa gömürsen amcaoğlu. Avuna'ya gömeceksin. Jarye Dağları'na.
Çiya, Jari Dağı'na gömeceğim ama sana. Allah geceden versin.
Teşekkür ederim.
Oraya sana bir türbe yapacağız inşallah.
İnşallah. Gözüme bir şey çarptı. Abi bu nedir yaşamış baba? Kurban. Abi bu nedir böyle güzelce?
Onlar lale gibi bir şey ama.
Valla gül arçık olmasın?
Olabilir.
He. Bunun gül arçıkları yeni oluyorlar. Teşekkür ederim. Herkese kucak dolu sevgilerimi sunuyorum.